O mu bu mu? Şimdi efendim kimle paraşütle atlarsın diye soruyoruz. İlk seçeneklerimiz Neil Patrick Harris'le mi atlarsın, Tarkan'la mı atlarsın?
Tamam abi buyurun.
Baştan Tarkan'ı mı sorduk ya?
Hemen Tarkan geldi. Tarkan'la atlarım.
Tarkan'la atlarsın tabii ya.
O şeydir o. Korkma falan.
Haber.
<laughs> Düşüyoruz. Ay falan. Dedim aa baba tamam devam hadi yani. Tabii ki Tarkan.
<laughs> Peki Tarkan mı Justin Timberlake mi? Ne oldu ya? <laughs>
Yani hastasıyım babanın da ben yine Tarkan. Ay diyecek. Tabii.
Peki Tarkan mı Merve Özbey mi?
Merve Özbey. Benim canım arkadaşım.
Niye? Ay demiyor mu Tarkan?
Onun da sesi çok güzel. O da
Ama bunu nasıl dediğini ben çıkamam o dike.
o en son inerken bize böyle bir ağıtma bir girecek sizden. Ben diyeceğim ki tamam abi düşelim. Serbest düşüş devam.
Peki.
Merve'yi seçiyorum.
Peki Merve Özbey mi Alyson Hannigan mı?
Merve Özbey ya. Alyson Hannigan'la yani ben pikniğe de gitmeyebilirim. Paraşütü bırak. Bende yok bu abla yani. Biliyorum da bende yok yani.
Sende yok.
Evet.
Tamam. Merve Özbey mi Natalie Portman mı?
Merveciğim kusura bakma. Natalie de çok yakın arkadaşım. Natalie Portman'la atlarız.
Natalie Portman mı Halit Ergenç mi?
Yani Halit Ergenç de Natalie Portman'la atlar bence. Yani <laughs> Natalie Portman'dan devam diyelim.
Evet öyle de denilebilir. Peki Natalie Portman mı Domenico Tedesco mu?
Evet siyah bu. Domenico Tedesco tabii ki de. Bu arada maç kaç kaç bitti?
Efendim.
1-1 mi? Bitti mi devam mı?
Aa!
Bitti. Beraberlik kokuyor zaten. Domenico Tedesco ile atlıyoruz.
Fenerbahçe'nin teknik direktörü.
Kaybetmediği için evet, evet.
Kaybetmediği için.
Hocam Köksal babam benim. Seviyorum seni.
Köksal baban mı?
Tabii.
Ha, ona benziyor.
Canım o benim.
Anladım.
Canımız. Gerçekten.
Hay Allah ya gerçekten.
Yani uçurumdan yuvarlanan takımı toparladı. Birdenbire Serdar Ali gibi ben girsem ya işte kanatlar işlemiyor falan.
<laughs> Peki.
Hocamla atlıyorum.
Tedesco mu Buğçe Buse Kahraman mı?
Buğçe Buse Kahraman. Canım arkadaşım.
Vallahi.
Evet, şahane biri.
Neden?
Çok tatlı biri. Aa!
Sağ olun, sağ olun. Ne demişler? Akıllı kuş yüksekten uçanı tanır. Hiç pişman olmayacaksın Oğuzhan'cığım.
Bravo. Bravo. Şahane, çok iyi.
Özgüvene bak ya.
<laughs> Harika. İyi ki seçmişim.
Bu
Ya seçmeseydim video ne olacaktı?
vallahi sıçmıştık.
Baba beni uyarın buralarda.
Boşa hazırlık.
Evet.
Abi söyleyeceğim bir dahakini.
Tamam ha.
Söylemeyeceğim galiba.
Söylemeyeceğim.
Buğçe mi İbrahim Büyükak mı?
İbrahim Büyükak'la yeterince yükseklerden atladık. <laughs>
Evet. <laughs> Yeterdir.
Evet, Buğçe'yle devam ediyoruz.
Buğçe ile devam ediyoruz. Buğçe mi Margot Robbie mi? Ay.
Margot Robbie yani.
Hayır yani tanımadığım biri yani. Tanışırız diye ya işte sohbet. Evet, evet.
Atlarken doğru, ben çok mantıklı buldum bu söylediğini.
Doğru.
Margot Robbie ile devam ediyoruz. Sanırım Burçe'nin iki çift lafı var.
Ya bunu da tahmin etmeliydim.
Oğuzhan'cığım, görüyorum ki çayı şekersiz içmeyi tercih ettin. Çok tatsız bir deneyim olacak. Ama yapacak da bir şey yok.
Allah Allah. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Affedersin Burçe'cim. Vallahi.
Ne tatlıymış ya. Burçe'ye teşekkür ederiz. Peki Margot Robbie mi Neslihan Arslan mı?
Teşekkür ederiz. Neslihan Arslan tabii ki.
Zaten.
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 Yani.
Çok doğru bir karar canım benim.
Zaten.
Çok doğru bir karar deyişi duydunuz mu?
Benim bir tane.
Başka bir alternatifin yokmuş zaten.
Tabii tabii.
Peki Neslihan Arslan mı Emma Stone mu?
Kendisi fiziken burada şu an. Emma Stone falan değil. Neslihan Arslan'a devam ediyoruz. Konuyu lafı hiç uzatmayın.
Çok mantıklı.
Evet.
Neslihan Arslan mı Ayça Ayşin Turan mı?
Şu an Neslihan Arslan burada.
<laughs> Neslihan Arslan.
<laughs> Ayça da canım benim. Neslihan Arslan'la devam ediyoruz. Ayça'nın gönlünü alacağım, sonra alacağım.
Sonra galada alacağız.
Evet.
Peki Neslihan Arslan mı Ricky Gervais mi?
Neslihan Arslan. Babanın da hastasıyım ama. Ofansif mizahın hastasıyız.
Oğlum o kadar bu kız seni tehdit mi etti kuliste, nedir?
Neslihan Arslan.
Peki Neslihan Arslan mı Sezen Aksu mu?
Hiç. Sezen Aksu. Sezen Aksu. Sezen Aksu.
Canım benim selam. Dilin sürçmüş. Başka bir isim söylemişsin, yanlışlık olmuş, onu hemen düzeltelim canım benim.
Yaranamıyoruz. Kimseye yaranamadığımız programa.
Kimseye. Gerçekten bu programda kimseye yaranamazsın. Sezen Aksu mu İbrahim Selim mi?
İbrahim Selim.
<laughs> Zaten şimdi bak, şimdi bak.
Ölümüne.
Şimdi bak bak.
Ölümüne.
Aynen aynen ölümüne gel şimdi. İbrahim Selim mi Hazal Subaşı mı? He, ne oldu?
Fotoğrafı beni de koymuşsunuz bir de. Zaten biz atlatmışsınız ben. Ölümüne azaltmış. <laughs> Ben.
Tabii ki Hazal Subaşı ile atlıyor zaten.
Bravo.
Vay be.
Ne de.